Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu hafta sonu yapılan arama konferansına ilçedeki sivil toplum kuruluşlarının çağrılmamasını sert bir dille eleştirdi. Açıklamada Bodrum Belediyesi Eski İmar Müdürü Bülent Bardak'ın sosyal medyadan yaptığı eleştirinin ardından da başka bir birime gönderilmesine tepki gösterildi. Bodrum Mimarlar Odası'nda düzenlenen basın açıklamasına çeşitli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu Sekreteri Mustafa Erdoğan tarafından okunan basın açıklamasında şu ifadelere yer verildi.
Hafta sonu 2 gün süren Bodrum Belediyesi ve BOTAV organizasyonu ile gerçekleşen arama konferansında Bodrum'un sorunları ve geleceği konuşuldu. Arama konferansı ortak akıl, yol haritası ve geleceğe yönelik projelendirme hedefiyle yapılmıştır. Her ne hikmetse bu çalıştayda katılımcı demokrasiden bahsedilirken Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği, Mimarlar Odası, İnşaat Mühendisleri Odası, Şehir Plancıları Odası, Çevre Mühendisleri Odası, Kent Konseyi çağrılmamıştır. Bodrum'un sorunlarını ortak akılla çözeceğini söyleyen Sayın Başkan, Bodrum'u rant kapısı gören, kıyıları yok eden, halkın denize girebileceği bir parça alan bırakmayanlardan akıl almaktadır. Belediye içinde de bu uygulamalara karşı çıkanlara ise mobbing uygulanarak sürgün yolu reva görülmektedir. Bunun son örneği geçmiş Mimarlar Odası başkanlarımızdan Bülent Bardak olmuştur. İmar Planlama Müdürlüğü de yapmış mimar arkadaşımız Mumcular Tarım Hizmetler Müdürlüğü'ne sürülmüştür. Seçilmeden önce ve seçildikten sonra Sayın Belediye Başkanı ile görüşmelerimizde Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği'ne bağlı odalarca onaylanmadan hiçbir projenin Bodrum Belediyesi'nden geçemeyeceğini söylemiştir. Bugüne kadar Bodrum halkının, doğanın, çevrenin zararında olan projeler kapalı kapılar ardında mühendis, mimar ve şehir plancıları odalarının onayı olmadan uygulamaya konulmuştur.
Bodrum Mimarlar Odası üyesi Arif İsmet Yılmaz toplantı sonunda yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bugünkü mesele aslında Bodrum konusunda karar verirken sivil toplumun dışlanması, yani sivil toplum örgütleriyle beraber ortak akıl yürütüldüğü ve ortak proje geliştirildiği iddiasının arkasında sadece TMMOB bileşenleri değil, Kent Konseyi gibi belediyenin En ciddi, daha doğrusu Bodrum'un en ciddi entelektüel yapısının olduğu ve kurum temsilcilerinin olduğu bir yapının dahi davet edilmemesi, bunun ötesinde MUÇEP gibi çevre politikalarına ve ekolojiye karşı ciddi söz söyleyen bir örgütlenmenin haberdar edilmemesi, ondan sonra da müteahhitlerin çağrılarak Bodrum'un planlaması konusunda karar verilmesi kabul edilebilir bir şey değildir. Bu bir kırmızı çizgidir aslına bakarsanız. Bunun ötesinde çok onurlu bir biçimde yapılanın doğru olmadığı eleştirisini yapan bir meslektaşımızın daha önce de benzeri müdahalelerle mobbing uygulamasına maruz kaldığını biliyoruz. Birçok yer değiştirildi. En son planlamanın başına götürüldü. Ondan sonra da başka bir yere itildi, pasif bir göreve. Oradan dahi alınıp bir yerde cezalandırılması kabul edilebilir bir mesele değil. Bugünün gündemi bu. Ancak çok kabaca söylemek gerekirse Mimarlar Odası'yla ilişkisi belediyenin sürüyor. Hala da sürüyor, eksik yedik. Ama o kadar çok karar mekanizmasındaki bireyler değişti ki, amirler değişti ki hem başkan yardımcıları imardan sorumlu hem de imar müdürleri sürekli değiştirdi. Gerekçelerini biliyorsunuz, çok tartışılıyor. Bu değişiklikler içerisinde bizimle koordinasyon sağlayana kadar yeni bir müdür bulduk karşımızda. Ama buna rağmen biz ilkesel anlamda belirlediğimiz ve belediyenin direkt Ahmet Bey'in, başkanın ağzıyla kabul ettiği TMMOB, Mimarlar Odası ve belediye işbirliğini, projelerin ortak denetlenmesi meselesini büyük projelerde bypass ediyorlar. Bu çok net. Biz arşivimize gelen ruhsatlara ve yapı kullanma izinlerine baktığımızda bize her ay periyodik olarak ruhsat alınan bilgiler, belgeler geliyor, kopyaları geliyor. Karşılaştırdığımızda gelenlerle kendi arşivimizde karşı karşıya koyduğumuzda kritik projelerin bize gelmediğini görüyoruz. Bunlarla ilgili çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde detaylı konuşacağız. Bu konu başlı başına bir gündem maddesi aslına bakarsanız.